FatihLo Gamers'tan tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ama bu sefer e, tekim arkadaşlar. Yanımda e, bir arkadaşım yok. Arkadaşlar bugün tekrardan hesabımda kasacağız. Öyle yani. Ben hesabı açayım geliyorum. Arkadaşlar e, on sekiz bin kupalık hesabımdayım. Bir yıldız geldi arkadaşlar. Hemen bir yıldız açalım. Karakter çıkmaz çünkü <laughs> ender arkadaşlar. Hemen e, o hesabı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hatta Brawl Pass'i açtım. Arkadaşlar şöyle ödüller kalmış. Geçen günden kalma arkadaşlarla. İşte o Mahir, Mert falan. Arkadaşlar şöyle e, kupa yerinde de bir tane ödülümüz varmış. Oh maşallah. Bugün bayağı dolu arkadaşlar hesap. Çok hediye var yani. Şimdi inşallah dükkan açılacak. İnternetim çok güzel olduğu için arkadaşlar. Günlük hediyelere... Lan ne oldu? İki saat sonra. Açılsana. Heh, günlük hediyeler. beş kredi. beş kredi beş kredidir arkadaşlar. Hadi inşallah açılacak. Bir yerde illaki donacak açacak, donacak açacak. Öyle öyle duruyor ya. Ne kadar garip bir şey. Evet, dört yüz elli beş oldu. Evet arkadaşlar bugün ıı, aa, yeni etkinlik gelmiş. Yummy. Arkadaşlar bugün ilk önce birazcık çiftte oynayacağım. Bulla. Sonra tek girerim. Sonra farklı. Yani arkadaşlar ilk önce çiftteki görevlerimi bitireceğim. Sonra tekteki. Öyle öyle. Bir iki maç atarız arkadaşlar. Sonra ben e, durdururum videoyu. Bir beş on maç atarım. Öyle öyle gider arkadaşlar. Evet başladık. Aa, bu haritayı çok seviyorum ben. Ama çok şey ya. Çok karmaşık arkadaşlar. Ona da öldüm artık yani. Şuradaki. Arkadaşlar burada hep tuzak olur. Ha, ikili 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 ikili. Tamam ben istemiyorum. Ben istemiyorum aga. Yo ben yokum, ben yokum. Ben kör oldum. Dünya yıldızı. Arkadaşlar sizce Brawl Stars mı daha iyi yoksa Clash Royale mi? Çok garip bir soru oldu.
Evet. Çift hesaplaşmaya kaldık. Aha. Orada geldim kanka. Öldür onu. Aferin. Hadi bakalım. Hadi diğer adam da orada. Onu bana sal. Bana sal. Bana sal. Oradayım geldim. Bana sal onu. Sal bana. Bana sal. La bana sal ya. Bir kere de adam öldürek. dokuz kupa. Yeah. Tekrar oynaya basıyorum. Hadi bakalım. Aa, Rihanna'ymış adı. Şurada birini gözüme kestirdim. Öldürdüm. İşte bu. Arkadaşlar bu paket seslerin, yani paket seslerinde böyle rahatlayan insanlar olur ya. Onlardan biriyseniz like atın. Eğer değilseniz abone olun. Evet. Sen bir o bombayı atmadan öl. Seni ev bombalamadan. Evet. Acaba bulabilecek miyiz o son iki takımı? Ha. Hayır hayır, dondurma dondurma. Yapıştı. Oh. Ha bunun arkadaşı Dynamite'mış. Neyse hesaplaşmaya kaldık. Şurada şurada şurada. Aha bot. Bence bot değil arkadaşlar. Abi Barley easy ya. Kendini öldüreceksin. Finish. Arkadaşlar ben birazcık maç yapıp geliyorum.
Benden haber yok mu?
Evet arkadaşlar geldik. Böyle bayağı maç yaptım. Hepsinde birinci oldum arkadaşlar. Şimdi bir iki maçta video içerisinde yapayım dedim. Arkadaşlar e, çok kolaydı yani ama belki şey ne bileyim e, hesap biraz düşük ya ondan herhalde. Hiç ölmedim maçta bu arada arkadaşlar. Oh sağ ol Colt. Görüşürüz. Aha buradan da bul geldi, öldüm öldüm net. Hiç ölmedim bu arada arkadaşlar maçlarda. Aha Brock.
Hadi bakalım. Aha orada, gel buraya. Hop. Biri gitti, diğeri kaldı. İnşallah bulacağız arkadaşlar. Aha. Felix'miş. Oo, şunu. Evet. Arkadaşlar bu arada en son başladığımda, yani videoya başladığımda Bull'la bir ya da iki rütbeydim. Evet, ya, evet bir rütbeydim. Şimdi beş rütbeyim. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Hiç böyle e, Brawl Stars'ta böyle atıyorum on maç yapıp hiç yenilmeyen biri biliyor musunuz veya ya, hiç yenilmeden öyle bir şey yaptınız mı? Yaptıysanız yorumlara yazın. Bu arada öleceğim, kaç. Aa, Allah ölüyorum. Öleceğim. Oğlum üç takım birden geliyor üstüme. Arkadaşlar burada Insta kullanmayan var mı? <laughs> Ya bana ne beni yap başlattıysan her türlü seni öldüreceğim ben. Aa kaç. Aa, kaç. Ya bu nasıl bir şanstır. Canım azdı, kaç, öl. Ya ölecektim arkadaşlar. Sonradan ne oldu? Yeah. Arkadaşlar bu arada girip yirmi dakika yapmayacağım, haberiniz olsun, o kadar abartmayacağım. Aha. Sadece iki kişi kaldı. <laughs> Karşıma çıktı. Şimdi üç görev birden bitti. Of. Aha tüm görevlerim bitti. Aa bulla görevleri bitti. Hadi karakter. Ya hayır. Aha. Hadi karakter. Hayır ya. altmış üç kupa. Of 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 of. Arka. Arkadaşlar. Şimdi kimle oynasam, kimle oynasam.
Jackie ile oynayacağım. Benim kaç elmasım var? Ya yirmi. Arkadaşlar şu ödüllere bakın. Bugün Brawl Pass'i bitirir miyiz sizce arkadaşlar? Hı, ne diyorsunuz? Bir dakika şu yirmi elması alıp ya arkadaşlar Jackie'nin kostümünü alacağım. Evet, Jackie'nin kostümünü. Evet arkadaşlar, ilk kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Aa, arkadaşım oyunda. Evet arkadaşlar, hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi bir maç atayım arkadaşlar, sonra Jackie'yi <laughs> güçlendirip geleyim beş altı rütbeyle. Şarjım da yirmi altı ya. yirmi altı şarjlı artık. Nasıl duracağız? Arkadaşlar ben böyle Jackie gibi karakterlere pek alışık değilim. Ben daha çok yani ne bileyim El Primo, Bull gibi yakın oyunculara alışığım. Böyle Jackie birazcık şey yani. Ama böyle iki kişi dip dibeyken falan öldürmek için kolay. O anlamda güzel Jackie. Öl. Jackie'nin süper özelliği ne işe yarıyordu? Ha. Hayır hayır bomba. İşte bu. Hadi. Gelin buraya siz. Gelin siz. Kolaydı. Lan. Ay. Ben çifti bitirdik sanıyordum. Allah'ım ya. Ben çifti bitirdik sanıyorum. Ondan gazın içinde duruyorum. Çifte daha yeni girdik. Aa şurada şurada şurada. Biz bu P M'i az önce öldürmemiş miydik? Yeni, tekrar doğmuş. Bak Erik diyor ya arkadaşlar, aklıma Erik Ten Hag geliyor ya. Evet. Evet arkadaşlar, ben birazcık şey yapıp görev yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Aha gizemli hadi karakter. Karakter. Vallahi karakter. Vallahi karakter çıkardım. Vallahi karakter çıkardım. Arkadaşlar karakter. Vallahi karakter. Vallahi karakter. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ay Yorichi. Mahir oyunda. Mahir. <laughs> Videoda olduğumu bilmiyor. Ay <laughs> arkadaşlar. Mükemmel. Yuh. Hadi. Hazır, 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 hazır. Hazır ver Mahir, hazır, hazır. Mahir hazır. Mahir hazır. Ya yaza yaza ne yazdım? B S adamları. Hadi. Ya çıldıracağım. Sil abi hepsini sil. B S adamları. Ah. Aa, ayrılmış. Arkadaşlar. Şuna bakın. Hemen hemen hemen. Ha. Evet arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük video bu kadardı. Yarın video e, gelir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. FatihLo Gamers. Bay baylar diler. Arkadaşlar bir şey yapacağım bir dakika. Selam.